Annesiyle kasabanın daha önce hiç gitmediği eski Arnavut kaldırımlı sokaklarında dolaşıyordu. Meraklı gözleri her biri bir hazine saklıyor gibi görünen dükkanları incelerken bir tanesi özellikle dikkatini çekti. Camları biraz tozlu, tabelası solmuş, sihirli bir havası olan eski bir oyuncakçı dükkanı. Annesinden izin alıp içeri girdiğinde burnuna eski ahşap ve vernik kokusu doldu. Dükkan zamanın durduğu bir yer gibiydi. Raflarda unutulmuş kurşun askerler, porselen bebekler ve tahta arabalar duruyordu. Derken bir yığın kumaşın arasından gelen sessiz bir hıçkırık sesi duydu. Deniz yavaşça sesin geldiği yere yaklaştı. Ahşap bir taburenin üzerinde oturan uzun burunlu, tahtadan yapılmış bir kukla ağlıyordu. Pinokyo'ydu. Deniz gözlerine inanamadı. "Merhaba" diye fısıldadı. "Neden ağlıyorsun?" Pinokyo tahta yanaklarındaki yaşları silerek "Babamı, Gepetto Usta'yı kaybettim" dedi. "Dükkandan dışarı çıktım ve şimdi geri dönüş yolunu bulamıyorum." Deniz'in yüreği sızladı. "Üzülme" dedi cesaret verici bir sesle. "Benim adım Deniz. Sana babanı bulmanda yardım edeceğim." Pinokyo'nun boyalı gözleri umutla parladı. Daha önce hiç kimse ona bu kadar nazik davranmamıştı. Deniz bir an düşündü. "Babanın dükkanı nasıl bir yer?" diye sordu. Pinokyo burnunu çekti. "Her yer taze kesilmiş çam ağacı ve vernik kokar" dedi. "Ve her zaman babamın ahşap yontarken çıkardığı tık tık sesleri duyulur." Deniz'in yüzünde bir gülümseme belirdi. "Bir fikrim var" diye bağırdı Deniz. "Koku ve sesleri takip edeceğiz." Pinokyo'nun elinden tuttu ve birlikte eski oyuncakçıdan çıktılar. Arnavut kaldırımlı sokakta Deniz burnunu havaya dikip etrafı koklamaya, kulaklarını da en ufak bir tıkırtı için dört açmaya başladı. Birkaç sokak geçtikten sonra Deniz'in burnuna tanıdık bir koku geldi. "Bu taraftan" dedi heyecanla. "Çam ağacı kokusu alıyorum." Koku gittikçe güçleniyordu ve çok geçmeden uzaktan gelen ritmik tık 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 seslerini duymaya başladılar. Pinokyo'nun tahta kalbi sevinçle çarpıyordu. Sonunda üzerinde Gepetto Usta'nın atölyesi yazan küçük bir dükkanın önüne geldiler. Koku ve sesler buradan geliyordu. Pencereden içeri baktıklarında endişeli bir şekilde odada volta atan yaşlı, gözlüklü bir adam gördüler. "Babacığım" diye bağırdı Pinokyo.
Kapıyı açıp içeri girdiler. Geppetto Pinokyo'yu görünce gözleri sevinçle doldu. "Pinokyo, oğlum, neredeydin?" diyerek ona sıkıca sarıldı. Yıllardır ahşap yontan elleri sevgili kuklasına şefkatle dokunuyordu. Geppetto olanları öğrenince Deniz'e döndü ve ona minnetle teşekkür etti. "Cesur ve iyi kalpli bir çocuksun Deniz. Her zaman benim atölyemde bir dostun olacak." Deniz gülümsedi. O gün sadece masalların gerçek olabileceğini öğrenmekle kalmamış, aynı zamanda eşi benzeri olmayan tahtadan yapılmış bir arkadaş edinmişti.